Evet. Selam aleyküm. Nasılsınız? Bir like'ımızı aldık. İyi. on numara. Oğlum bir yorum yorum yaz. Tuna. Duyuyor musun beni? Alo. Ses var mı? Aa. Heh iyi. İyi. Oo iki kişi iki beğeni oldu. İyi, on numara. <laughs> Ayıp. Öyle deme. Ne yapalım şimdi, oyun mu oynayalım, sohbet mi? Ne var mı? Bak takımı oluşturdum. Doruk yedekte kaldı ya. Onu halledeceğim. Takım on numara ha. Biz bu takımla Şampiyonlar Ligi de alırız ha. Ama doğru ha, Van Dijk almışım oğlum. Şampiyonlar Ligi, Süper Lig. Peki takım logomuz nasıl? Takım değerimiz üç yüz yirmi dokuz milyon euro. on numara. Zenginiz oğlum. Ah, ah, ye, al kurban. Al. Al, al, al. Aldın.
Güzel. Şimdi hemen şunları halledelim. Kapatalım telefonu. Oyuna başlayalım değil mi? Evet diyor ya gariban. Hmm. Oh yeah, bir sürü kalp. <laughs> Dünkü maçı konuşak mı? Dünkü Paris Saint-Germain Tottenham maçı. Ne? Ee, dünkü maçı izledim ben full. Şey, ilk yarı şey oynayamadılar. Mesela Paris Saint-Germain ilk yarı golü yedi. otuz beş mi otuz sekiz mi? Orada bozuldu zaten takım ilk yarıda. İkinci yarı on numara geçti aslında ha. İkinci yarıda üç gol geldi. Biri Tottenham'dan iki sıfırdan seksen beş uzatmayla şey geldi. Paris Saint-Germain döndü. Penaltılara gitti maç. Penaltılardan da Paris Saint-Germain dört üç aldı. on numara maç ama ha. İzlemenizi öneririm. Bakalım bugün kimin maçı var. Ne istiyorsun, ne istiyorsun? Niye oyun istiyorsun? Ne oyun istiyorsun kral? Dur bak, sen de o kadar yayındasın. Seni bir ödüllendirelim. Tamam, seni bir ödüllendireyim öyle. Dedim. Artık moderatörsün ha. Bu saatten kimin maçı var acaba? Bu, bu saatte kimin maçı var?
Şimdi Minecraft açıyorum. Biliyorum ya, biraz bağlantı sıkıntısı var. Kabloyla bağlandım da biraz sıkıntı var işte. Geliyor geliyor. Hemen oyun giriyorum. Şimdi oyun gireceğim için mesajların gelmeyebilir, anlıyor musun? Tamam mı? Ne yiyorsun? Ne yiyorsun? Ha, ne yiyorsun? Ama orada yiyorum demişsin. Beni mi kandırıyorsun lan sen? <laughs> Tamam tamam. Bir dakika bir dakika. Lan depolama dolmuş. Dur. U R L ne? Neyse dursun. Hadi girelim oyuna. Evet, dün şu köyde kaldık. Buradan ilerliyorduk. Ama bir yatalım bence. Lan nerede canavar var? Arkadaşlar. Lan bu ne biçim ağaç? İki blokluk ağaç mı olur? Neyse burada yatabiliriz bence.
Dur ya şuradan bir chat açayım ben. Parfüm Afrika need artist koda bela gençke forever. Görüntü mü yok? Bir dakika. Görüntü mü yok? Nasıl bende var? Ya bu U R L'yi döveyim ya. Nasıl bende var? Ya bu U R L'yi döveyim ya. Hata vermiş. Ekran girmiyor. Hata vermiş. Hata vermiş. Ekran girmiyor. Hata vermiş. Nasıl düzelteceğiz? Nasıl düzelteceğiz? Bir an diyorum ha. Hmm. Ben bunu nasıl yapacağım ya? La pavyon mu burası, eğlendireyim seni? Sanki pavyonda kendisi beyefendi. Hmm, düşüneyim ben şu an ee, sohbet edelim ne olacak? Bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dakika. Ne? Evet ben seni sarışın bir... Ya ayıp ediyorsun. Ayıp ediyorsun. Oğlum ben niye sarışın kız oluyorum Allah aşkına? Söyle ben niye sarışın kız oluyorum? O zaman sen de zenci kızsın. O zaman sen de zenci kızsın. <laughs> Allah Allah.
Yani ayıp ediyorsun kanka. Ben neden sarışın oluyorum? Ben bir kere siyah kafam var. Pavyon olduğu için olabilir mi? Ayıp ediyorsun. Yo, atmıyorum. <laughs> Atmıyorum. Zorunda mıyım?